Faydalı mı yoksa zararlı mı olduğunu söyleyebilmek için onunla ilgili elimize kanıt bulunması lazım. Yani bir takım çalışmaların yapılması lazım.
Hı hı.
Zaman içinde taşıyarak getirdikleri bir takım bilgiler var. Bu ot şuna yarar, bu bitki buna yarar gibilerinden.
Evet.
Bitkilerde böyle bir araştırma olmadığı için onlara ilaç demek ve ilgili bir takım risk yönetim planları var. Bir şey ters gittiğinde o ilacın nasıl toplanacağı, nasıl çekileceği falan gibi şeyler hep planlanmış durumdadır.
Hı hı.
Ama bunlar bitkisel ürünlerde yok. Çünkü bitkisel ürünler...
Atilla Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizdeyiz. Çok sağ olun. Hocam bugün sizinle bitkisel ürünler nedir konusunu konuşmak istiyorum.
En çok merak edilen konulardan bir tanesi bitkisel ürünler.
Evet. Hocam bitkisel ürünler faydalı mıdır yoksa zararlı mıdır?
Şimdi bir şeyin faydalı mı yoksa zararlı mı olduğunu söyleyebilmek için onunla ilgili elimize kanıt bulunması lazım. Yani bir takım çalışmaların yapılması lazım.
Hı hı.
Nasıl bir ilacın geliştirilmesi aşamalarında biz klinik araştırmalar dediğimiz süreçlerden getir- geçiriyoruz. İnsanlar farklı, sağlıklı da, hastada etkilerini ortaya koyuyoruz. Aynen bu bitkisel ürünleri de bu şekilde test etmemiz gerekir ki ondan sonra söyleyebiliriz faydalı mı yoksa zararlı mı, kullanalım mı kullanmayalım mı diye. Ama bu konuda en büyük eksiklik işte bunların klinik araştırmaları. Bitkisel ürünlerle ilgili klinik araştırmalar genellikle yok. O nedenle de elimizde veri bulunmadığı için diyemiyoruz faydalıdır, zararlıdır diye. Yani bir takım kültürel şeylerle böyle gelen e, kültürlerin zaman içinde taşıyarak getirdikleri bir takım bilgiler var. Bu ot şuna yarar, bu bitki buna yarar gibilerinden.
Evet.
Ama bunların hiçbirisinin gerçekten klinik anlamda kanıtı yok. Klinik çalışma yapılan o kadar az sayıda bitki var ki onların da genellikle klinik etkinlik açısından zayıf kanıtları oluyorlar. O nedenle pek bir etkileri var diyemeyiz. Ama zararlı etkiler olabilir mi? Elbette olabilir. Çünkü insanlarda şöyle bir şey var bitkisel ürünlere karşı. Bitkidir, zararlı değildir. Yani doğaldır, yararlıdır gibi bir şey var. Ama bu çok yanıltıcı bir şey. Tütün de bir bitkidir, değil mi?
Evet, doğru.
Yani tütün bitkisinin yararlı olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır.
Evet.
Zararlı olduğunu biliyor muyuz? Kesinlikle. Yani kalp hastalıklarından kansere kadar birçok şeye neden oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bir bitkinin hani doğaldır, dolayısıyla faydalıdır gibi bir argümanla çıkıyor olması çok da mantıklı bir şey değil.
Hı hı.
Yani bitki zarar da verebilir elbette. Örneğin yılan zehiri. Doğal değil mi yılan zehiri?
Evet, doğal.
E şimdi faydalı mı yılan zehiri? E zehirliyor, öldürüyor yani birini soktuğu zaman.
Öldürüyor.
Dolayısıyla hani doğaldır, dolayısıyla faydalıdır diye bir şey çok sağlam bir argüman değil. Onun için evet yani hani zararlı olabilir.
Çünkü klinik çalışması yok.
Faydalı olması için faydalı olduğuna dair bizim klinik araştırma yapmamız lazım ve bunlar da genellikle klinik araştırma sonuçları eksik.
Çok sağ olun hocam. Bu bitkisel ürünler ilaç mıdır yoksa cidden bitkisel ürün müdür?
Şimdi bir şeyin ilaç olmasının yolu çok net belli. Belli bir Klinik araştırma sürecinden geçmesi gerekiyor. Öncelikle tabii ki laboratuvar ortamında, sonra da hayvanlar üzerinde test edilmesi gerekiyor. Buralardan etkili ve güvenli olduğuna dair biz ipuçlarını elde ettiğimiz zaman o zaman insandaki aşamalara geçiyoruz ve insanlardaki aşamalar da çok uzun sürüyor gerçekten. Yani bir on yıl civarında süren, çok çeşitli fazları olan, çok çeşitli merkezlerde, dünyanın birçok ülkesinde ve çok sayıda merkezde yapılan araştırmaların sonucunda diyoruz ki bu ilaç bu hastalıkta iyi geliyor. Şu var olan tedavilerle karşılaştırıldığında da böyle böyle avantajları var diyebiliyoruz. Ondan sonra bir ürün ancak ilaç ismini alıyor ve piyasaya çıkıyor. Ama bitkilerde böyle bir araştırma olmadığı için onlara ilaç demek ilaçlara haksızlık olur.
Haksızlık olur.
Yani benim kanaatimce durum budur. İlaçlara haksızlık olur bitkilere ilaç dersek.
Hı hı.
Evet, bitkiden ilaç olur mu? Olur. Yani bitkilerden elde ettiğimiz, klinikte kullandığımız bir dolu madde var şu anda. Örnek mi? Morfin. Örnek mi? Aspirin.
Evet.
Bunlar bitkilerden gelmişler hep. Yani yıllarca, binlerce yıl boyunca kullanıla gelmişler.
Hı hı.
Sonra da artık ilaç endüstrisi bunları izole etmiş. Bakın, bitki ile ilaç arasındaki aslında en temel farklardan bir tanesi şu. Bitki bir canlı ve bir canlının bir parçası.
Hı hı.
Yani yaprağı olabilir, kökü olabilir, meyvesi olabilir. Sonuçta bir canlıya ait bir şey. Yani içinde tek bir madde yok. Karmaşık bir kompozisyon.
Evet.
Yani birçok madde var içerisinde bitki dediğiniz zaman. Ama ilaç dediğinizde tek bir etken madde oluyor içinde. Dolayısıyla varyasyonları çok fazla. Yani bir bitkinin yetişme koşulları, toprak, iklim vesaire ve elde edilme biçimi.
Hı hı.
Oradan belki daha sonra kimyasal bir takım şeyler yapılıyorsa, ekstraksiyon gibi mesela. Bunların içinde çok fazla varyasyon olmasına neden oluyor. Yani düşünün şimdi söğüt ağacı kabuğu, aspirinin etken maddesinin bulunduğu yer.
Hı hı.
Söğüt ağacı kabuğunu biz alıp yersek başımızın ağrısı geçer mi?
Tabii ki hayır.
Geçebilir. Ama hiçbir şey olmayabilir ya da zehirlenebiliriz de. Şimdi ne kadar alacağımızı bilmiyoruz bunda.
Hı.
Oysa aspirinde belli standart bir doz var. beş yüz miligram alıyorsun, baş ağrısı geçiyor. Ama söğüt ağacı kabuğunda böyle bir şey bilemeyiz. Bir de hangi bölgenin söğüt ağacı kabuğu?
Ya mesela söğüt ağacı kabuğu aspirin olurken e, ayrıca sadeleşiyor değil mi aspirin içine girerken de?
Tabii ki söğüt ağacından elde edilmiyor. Kimyasal sentezden artık üretiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir başka madde yok içinde. Sadece onun etken maddesi asetil salisilik asit var içerisinde.
Yani benim anladığım kadarıyla hocam bitkisel bir ürünü ya da bir bitkinin herhangi bir parçasından ilaç yapabilmek için çok uzun yıllarca onu araştırıp klinik e, şeyler yapmak gerekiyor.
Elbette, elbette. Tam da demek istediğim şey o. Klinik araştırma verisi ve onun faydalı olduğunun gösterilmesi lazım.
Evet.
Yani bitkilere dair, bitkisel ürünlere dair bunlar e, elimizde bulunmuyorlar. Yani güvenli oldukları ve etkili olduklarına dair kanıtlarımız yok.
Yok.
Ayrıca son bir şey daha söyleyeyim bu konuyla ilgili.
Hı hı.
İlaçlar Sağlık Bakanlığı'nın kontrolü altında. Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat alıyorlar ve in, e, çok titiz araştırmaların sonrasında bu ruhsat onlara veriliyor. Ve ilgili bir takım risk yönetim planları var. Bir şey ters gittiğinde o ilacın nasıl toplanacağı, nasıl çekileceği falan gibi şeyler hep planlanmış durumdadır.
Hı hı.
Ama bunlar bitkisel ürünlerde yok. Çünkü bitkisel ürünler Tarım Bakanlığı'ndan onay alıp geliyorlar.
Hmm.
Yani sanki bir zirai ürünmüş gibi ya da bir baharatmış gibi aslında. Onun için yani güvenlikleriyle de ilgili sıkıntılar olabilir.
Sıkıntılar var. Atilla Hocam çok teşekkür ederim ben.
Rica ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tür videolardan ancak böylelikle haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.